Uçak düşecek diye patlıyor. Milyonlarca kişi uçuyor diyorum. Kimse düşmüyor. Biz gidiyoruz.
Ya evet yani bu kadar çağrılır mı?
Ama bu düşmekten korkuyor, ne yapabilirim ben?
Çağırıyorsun.
Can çağırması ya.
Çağırıyorsun, düşmeye çağırıyorsun ya.
Baksana kuantumcu bile oldu. Kuantumcu bile oldu. Yine ödü patlıyor burada ya. Benim kullanmasını beğenmedi.
Bilal'in kullanmasını beğenmedi. Emre'ye kör dedi. Sinem en kötü. Kemer bağlatıyor otobüste. Nasıl iş, çok komik.
Weißt du Italiano?
Piccolo.
Piccolo. Veloce.
Sta signora.
Grazie mille, va bene.
Grazie.
Hadi devam. Oo. Seda Hanım can güvenliğin için kask tak dedi. Onun için kafamda koca bir kütleyle kayıyorum. Finito!
Göster çantayı Suat abi.
Ben kız kesin telefonunu kaybetmiştir.
Sağlamda
Ne var abi onun içinde? Evet, Suat abinin meşhur çantası.
Bak bakıyor. <laughs> Gerçekten bakıyor sana kaybetmeyelim.
Şey gibi olacaksın, altın top gibi. Hepinize bir hediye çıkacak.
<laughs> Berrak, senin bugün hiç keyfin yok.
Evet ya, ölüyorum keyifsizlikten, şuraya bak.
Bildiğin ikisinin yüzünü ama ifadesi.
Peki bu şarap neyin nesi ya bunun elinde? Cami haliyle. Ay cheers.
Mavi.
Yarasın ya, yarasın.
Evet, şurada Kitzbuhel bir. Suat abi.
Ya.
Kaya kaya geldim. Gurur duyuyorum kendimle.
Cheers baby. Oraya götürdüm. <laughs> 5 kompartıman yürüyeceğiz daha. Salzburg'a kadar yürüyeceğiz trenin içinde. Otomatik diyor, iyi ki otomatik yani.
Böyle otomatik
Yarı otomatik. Bugün ulaşacağız inşallah. Yolculuğumuz sona erdi. İçinde yolculuk. Bu mu özel kompartıman şimdi? Çok özel bence.
Evet.
Evet Seda Hanım, trene de bindim. Üniversiteye gençlikler gibi.
Ve yok. Ondan sonra çok nostaljik.
Manzara çok güzel değil mi?
<laughs> Ellerimle bağdaştırdım.
Köşe yazarı gibi konuştun yine.
<laughs> Evet.
Çok nostaljik.
İşte gölü de gördük. Daha ne istiyorsun?
Leyla çok rahat görünüyorsun. Burada yatabilirsin. Seda, ben siz ne yapacaksın ben dönünce?
Evet, ne içiyorsunuz?
Sen dönmeyeceksin.
Three Americano.
Triam.
Do you have ski map? That's fine, okay.
Bilal, ne içiyorsun?
Anlatsana bana derdini.
Notlarım oldu.
50 kilometre kaydım.
Again Americano.
Niye bu kadar sızlanıyor dersin?
Yani ben de çok sızlanacağım çünkü çok hasta.
Water nasıl olsun water?
Hem üçüncü hamileliği.
Şu yatışıma bakar mısın Allah belanı. Şimdi o rakun gibi.
Lakon. Nereden geldi aklıma lakon?
Peki kuyruğum gibi çıkmış.
Bilal'in kızı olursa Bihter koysun adını.
Hayatta en sevdiğim isim.
Benim ismim Firdevs olmalıydı.
Bence de tam Firdevs'sin sen, yemin ederim. Şu tipe bak.
Firdevs Yarıoğlu.